Kariyer yolculuğunun başına dönersek, futbolcu olma hayalin ilk ne zaman başladı? Bugünlere gelmeyi e, hayal ediyor muydun?
Tabii futbola ben on yaşında Karamürsel'de başladım, dokuz on yaşlarında. Karamürsel Kocaeli'de. Tabii ki o zaman e, bu kadar büyük hayallerim yoktu. Burada bulunduğum, şu anda bulunduğum konuma, e, konumda olacağımdan e, ya da olma isteğimden bir hayalim yoktu. Ama gerçekten e, yıllar içerisinde e, gördüklerimle, yaşadıklarımla ve kurduğum hayallerle birlikte e, futbol, e, futbolun içinde gerçekten çok büyük hayaller kurdum. O yüzden bu hayallere ulaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. E, tabii Fenerbahçe'de e, on üç yaşında gittim Fenerbahçe altyapısına. E, on sekiz yaşına kadar. Orada çok güzel günlerim oldu. Çok güzel e, arkadaşlıklar edindim. Hala konuşuyorum bazı arkadaşlarımla. E, çok güzel, iyi, iyi hocalarla çalıştım. Orada çok güzel dediğim gibi anılarım var. Fenerbahçe'den sonra Portekiz yolculuğum var. Orada Arcanense'de dört ay geçirdim. Ondan sonra Sporting Lisbon'da bir buçuk sene kadar kaldım. Ee, orada da çok güzel, iyi eğitim aldım diyebilirim. Çok büyük katkısı oldu bana. Çünkü gerçekten Portekiz futbolu özellikle genç oyuncular için çok büyük avantaj. O yüzden ben o avantajdan yararlandım. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Ondan sonra Alanyaspor'a dönüşüm oldu bir dört aylık. Orada da çok iyi bir karar verdiğimizi düşünüyorum. O benim kariyerimde çok büyük etkisi oldu. Ondan sonra zaten İtalya yolculuğum başladı. Sassuolo ve Sassuolo, Juventus ve Atalanta. İtalya'da her zaman benim için ayrı. Çok güzel anılarımın olduğu bir yer. Şimdi de Suudi Arabistan'dayım. Çok mutluyum. Ee, devam ediyoruz kariyerimize. <laughs>
İlk milli formayı giydiğinde hislerini hatırlıyor musun? Sana onu soralım önce.
İlk milli formayı giydiğimde Antalya'da giydim Ukrayna'ya karşı. O zaman Lucescu'ydu hoca. Alanyaspor'da oynarken. Hiç beklemiyordum aslında. Kulübede oturuyordum. Ee, kulübede otururken bir anda Lucescu arkasını döndü. Dedi işte Merih hazırlan, oyuna gireceksin diye. Sonra on dakikaydı sanırım. Ee, çok büyük heyecanlıydım yani, inanılmaz böyle e, çok güzel bir şeydi yani benim için ilk milli takımı formasını giymek herkese nasip olan bir şey değil. Çok güzel anılardı yani benim için. Ee, tabii abi milli takım benim için çok önemli. Her zaman milli takım forması altında bulunmanın heyecanını ve gururunu yaşıyorum. Ee, tabii Euro iki bin yirmide e, çok iyi bir turnuva geçirmedik.
Çok büyük hayallerimiz vardı. Ee, genç bir takımdık o zaman da. Ee, tecrübesizdik. Tabii ki bazı yanlışlar da oldu ama e, baktığımız zaman tecrübe edindik. İyi, iyi tecrübeler de ediniyoruz, kötü tecrübeler de. O yüzden bizim için e, kötü, <laughs> baktığın zaman kötü ve e, unutmak isteyeceğimiz bir turnuvaydı ama iyi yönlerini aldığımızı düşünüyorum. Bunu da Euro iki bin yirmi dörtte zaten yansıttık. O yüzden e, iyi ve kötü anılarımız oluyor. Ben her ikisinde de mutluyum yani. Ya Euro iki bin yirmi dörtte gerçekten çok güzel bir ortam vardı. Herkes e, yani inanılmaz bir güzel bir ortam vardı. Herkes birbiriyle yakın, konuşan, e, birbiriyle yardımlaşan ve e, Almanya'da kaldığımız yer de çok iyiydi. Milli takımların e, çok iyi hazırladığı bir yerdi. O yüzden çok rahattık, çok hep birlikteydik, her gün birlikteydik. O yüzden çok büyük avantajı oldu bize bunun. Ve birbirimize olmak, o, birbirimize olmaktan, birbirimizle oynamaktan zevk alıyorduk. En büyük faktörlerden biri bu bence. O yüzden e, çok güzel bir turnuva geçirdik. Çok daha iyisini yapabilirdik. Yapacağımıza da emindik aslında. Ama tabii bazen işler istediğiniz gibi gitmiyor. Ama ben bu, bu jenerasyonun çok daha büyük başarılara imza atacağına eminim ve inanıyorum.
Euro iki bin yirmi dört dediği zaman senin aklına böyle ilk gözünü kapattığın zaman neler geliyor?
Ya ilk gözümü kapattığım zaman gerçekten çok şeyler geliyor abi. Yani abi şöyle söyleyeyim, inanılmaz güzel anılar biriktirdik. Hatta ayrılırken oradan hepimiz üzüldük yani. Daha çok kalmak istiyorduk orada. Ee, çok güzel anılarımız var. Hep birlikteydik dediğim gibi. Yemek yerken, antrenmanda hep beraberdik. Çok güzel anılarım var orada yani, inanılmaz. E, aklıma gelen şeyler tabii ki maçlar, e, taraftarlarımızın bize olan sevgisi, bize desteği inanılmazdı. E, bir tane bir şey söyleyemem. Gerçekten her maç, her maçın ayrı bir hikayesi, her, her günün ayrı bir hikayesi vardı. Avusturya benim için maç benim için çok özeldi abi. Gerçekten hep hatırlayacağım. Hep e, geçmişe bakarken böyle gülümseyerek izleyeceğim bir maçtı. Çünkü e, turnuva başlangıcında e, bildiğiniz üzere çok süre alamamıştım ben. Ondan sonra oynamaya başladım. Ondan e, Avusturya maçı, Avusturya zaten Mart'ta oynadığımız bir maçta bizi beş bir, altı bir yenmişti sanırım. Onun da ayrı bir şeyi vardı zaten bizim içimizde. Ama çok iyi hazırlandık maça. Hocamız e, çok iyi bir taktikle çıktık maça. Çok iyi bir e, e, düzenle çıktık diyebilirim sahaya. O yüzden onun bir özgüveni vardı aslında bizde. Antrenmanlarda olsun, işte maça çıktığımızda olsun. Emindik yani birbirimizden. E, benim için de çok zaten maç ellinci saniyede attığım golle başladı. O yüzden onun ayrı bir e, mutluluğu vardı bende. Ben o golü attıktan sonra dedim zaten bu maç inşallah bizim, benim maçım olacak diye. E, hepimiz yani herkes, oynayan herkes, giren çıkan muhteşem bir maçtı. Atmosfer inanılmazdı. E, taraftarlarımız. Yani çok güzel bir maçtı. Küçükken benim Euro iki bin sekizde izlediğim maçlar, ma- maçları izlerken ki o hissim o maçta o bana geldi yani. Onu hissettim. O yüzden inanılmaz bir maçtı. Ee, Çok hani anlatılmaz yaşanır diyebilirim abi. <laughs>
Peki şey soracağım Merih. Ben Almanya'da birçok yere gittik, taraftarlarla beraberdik. Almanya'da her yerde ev sahibi gibiydik.
Evet.
Ama Leipzig'te sanki ilk kez böyle bir e, nasıl söyler, karşı takımın da baskın olduğu, biraz da böyle ateşli bir rakip de e, taraftar da vardı. Siz o baskıyı hissettiniz mi ve tribünlerde de gerilimler yaşadınız. Gollerle ilgili neler söylersin? Hem o tribünlerde de atışmalarınız, e, attığın goller.
Abi baskı o hiç hissetmedik. Ben her yerde Türk görüyordum yani. <laughs> Avusturya taraftar çok görmedim. Sonradan izlediğimde dikkat ettim kale arkasında olduklarını ama çok maç içerisinde böyle hiç <laughs> seslerini duymadım diyebilirim. E, gollerde özellikle ikinci golde Arda'ya çok e, işte arkadan işte bir şeyler atıyorlar vesaire, sözlü olarak da bir şeyler söylüyorlar. Ben de o ara hakeme gittim işte dedim. Lütfen dedim hani dikkat et e, çocuğa işte başına falan gelse tehlikeli maddeler. Ondan sonra Allah nasip etti. on saniye sonra gol atmak nasip oldu bana yine. Ee, çok ayrı duygular dediğim gibi ama o sahada gerçekten ben bizim taraftarlarımızın varlığını, bize olan desteğini hissettim. Diğer hiçbir şey e, aklımda bile değil yani şu an. Sonradan izlediğimde gö- görebildim anca. O yüzden o yüzden bütün taraftarlarımıza, gurbetçi taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum bir daha.
Merih, gol atınca iki iki atıyorsun. E, <laughs> o yüzden Avusturya iki. Şimdi Kocaeli'de iki tane attın. Gürcistan o da zorlu bir rakipti. E, devam mı iki iki gollere?
<laughs> Abi bizim işimiz gol atmak değil öncelikle. E, gol yememek. O yüzden ben gol yemediğimizde daha mutlu oluyorum. Tabii gol atmak ekstra bir iş bizim için. Özellikle defans oyuncuları için ama e, bizim çok, çok iyi orta kesen oyuncularımız var. Hakan abi olsun, Arda olsun, Orkun hepsi. O yüzden e, bu iyi orta kestikleri için biz de iyi <laughs> hep konuşuyoruz çünkü antrenman e, maçlardan önce, antrenmanlardan önce. Sağ olsunlar ben şuraya atın dediklerimde her zaman e, oraya atıyorlar topu. Ben de orta buluyorum. E, orada bulunuyorum. O yüzden e, gol atmak bize nasip oluyor. E, çok tehlikeli bir takımız duran toplarda. İnşallah bunu devam ettiririz. Yani memleketimde oynamak her zaman benim için ayrı bir gurur. Çünkü ilk defa oynuyorum zaten Kocaeli'de. Kocaeli'de maçın olmasını çok istemiştik. <laughs> Özellikle Kerem'le. Ee, o yüzden ben orada dokuz on yaşlarında işte sokakta e, Karamürsel'de futbol oynarken, top oynarken bizim arkadaşlarımla hep hani e, bunun hayalini bile dediğim gibi az önce söylediğim gibi bunun hayalini bile belki kurmadım ama e, o sokaklarda top oynayıp e, şimdi A milli takım formasıyla kendi memleketimde böyle goller atmak, böyle galibiyet almak bize nasip oldu. O yüzden çok mutlu ve gururluyum. Çünkü inanılmaz duygular, çok e, beni desteklemeye gelen oldu işte akrabalarım, ailem. E, bayağı bir bilet ayarladık. <laughs> Ama e, çok mutluydum. Ayrı bir gurur ya memleketimde olmak. İnşallah yine Kocaeli'de maç oynarız. Çünkü Kocaeli taraftarı, Kocaeli e, şehri gerçekten milli maçları hak ediyor. Bizi sonuna kadar desteklediler. İnanılmaz bir güzel bir atmosfer vardı zaten statta, e, inanılmaz güzel.